Hoş geldiniz. Bugün yine küçük canavarlardan bir hikaye okuyacağız. Die kleinen Monster. Evet, küçük canavarlar. Bugün Gieriger Gregor. Gierig, açgözlü. Gierig sein, açgözlü olmak. Gieriger Gregor, açgözlü Gregor. Gregor war immer hungrig. Gregor her zaman açtı. Er gab sein gesamtes Taschengeld für Süßigkeiten und klebrigen Kuchen aus. Er gab sein gesamtes Taschengeld, o tüm cep harçlığını, für Süßigkeiten, evet şekerlemeler için, başka und klebrigen Kuchen ve yapışkan kek için harcıyordu. Gesamtes Taschengeld, tüm cep harçlığını, Taschengeld, cep harçlığı. Und er gab seinen Freunden nie etwas davon ab. Ve o arkadaşlarına hiçbir zaman bir şey vermiyordu. Ondan bir şey vermiyordu. Und er gab seinen Freunden nie etwas davon ab. Yani o Süßigkeiten ve klebrigen Honigkuchen'dan, yani şekerlemelerden, şeker tatlılardan ve yapışkan kekten hiçbir şey vermiyordu arkadaşlarına. Gierig schlang er alles in sich hinein. Evet, gierig demiştik. Aç gözlü bir şekilde hepsini içine yutuyordu. Yutuyordu. Hineinschlingen, yutmak. In sich hineinschlingen. Yani içine yutmak, tıkamak, yutmak. Evet, Gregor'u görüyoruz. Wenn es Essen gab, versuchten Gregors Eltern und sein kleiner Bruder Max immer als Erste am Küchentisch zu sein. Schafften sie es nicht, gingen sie leer aus. Wenn es Essen gab, yemek var iken, versuchten Gregors Eltern, deniyorlardı, versuchten Gregors Eltern, Gregor'un ebeveynleri und sein kleiner Bruder Max ve küçük kardeşi Max, ne deniyorlardı? Immer als Erste am Küchentisch zu sein. Hep her zaman ilk olarak mutfak masasında olmalarını deniyorlardı. Schafften sie es nicht? Evet, eğer başaramazlar ise gingen sie leer aus. Boş dönüyorlardı. Yani boş çıkıyorlardı. Hiç Gregor çünkü her şeyi yiyip bitiriyordu. Onlara bir şey bırakmıyordu.
Evet. Es egal wie viel Gregor aß, satt war er nie. Egal wie viel Gregor aß, Gregor ne kadar yerse yesin, satt war er nie. O hiçbir zaman doymuş değildi, yani doymuyordu. Abends nahm er immer eine Kleinigkeit mit ins Bett, falls er in der Nacht Hunger bekam. Abends, akşamleyin, nahm er immer eine Kleinigkeit, her zaman küçük bir şey mit ins Bett, yatağa alıyordu. Yani atıştırmalık, Kleinigkeit, atıştırmalık alıyordu yatağına. Falls er in der Nacht Hunger bekam, eğer geceleyin acıkırsa her zaman yanına bir atıştırmalık alıyordu yatağına. Evet, küçük atı, <laughs> atıştırmalığı görüyoruz burada Gregor'un yatağına götürdüğü. Während der Geburtstagsfeier seines Bruders schlich sich Gregor beim Topfschlagen davon, um die Reste zu vertilgen. Während der Geburtstagsfeier, evet, doğum günü kutlamasında, seine, kimin? Seines Bruders, kardeşinin doğum günü kutlaması sırasında, während, schlich sich Gregor beim Topfschlagen davon. Topfschlagen, tencere vurma, bu bir oyun. Yani çocukların doğum günü kutlamalarında oynadıkları bir oyun. E, ters çevrilmiş bir tencereyi kepçeyle yere vurarak bulmaları gerekiyor. Te, o ters tencerenin, e, çevrilmiş tencerenin altında da böyle şekerlemeler falan oluyor. Yani ters tencere, yani bu e, tencere vurma oyununun sırasında Gregor gizlice sıyrılıyordu. Oradan kaçıyordu. Yani davonschleichen. Schlich sich Gregor beim Topfschlagen davon. Yani oradan sıyrılıyordu gizlice. Ne için? Um die Reste zu vertilgen. Kalan kalıntıları yutmak için. Vertilgen, yutmak. Er aß Eiscreme, Wackelpudding, Würstchen und natürlich die Geburtstagstorte bis auf den letzten Krümel samt Dekoration und mindestens einer Kerze. Evet, er aß Eiscreme, o dondurma yiyordu. Başka Wackelpudding, jöle yiyordu. Würstchen, sosis und natürlich ve tabii ki de die Geburtstagstorte. Doğum günü pastasını. Nereye kadar yiyordu? Bis auf den letzten Krümel. Son kırıntıya kadar yiyordu. Krümel. Neyle beraber artı? Samt Dekoration. Tüm dekorasyonuyla beraber. Başka und mindestens einer Kerze. Ve en azından bir mumla beraber hepsini yiyordu.
Für die Schule hatte Gregor eine besondere Butterbrotdose. Eine mit Rädern und einem kleinen Motor. Für die Schule, okul için hatte Gregor, Gregor'da vardı, ne vardı? Eine besondere Butterbrotdose. Butterbrotdose. Özel, besondere, özel bir ekmek kutusu vardı. Butterbrot. Yani tereyağı, Butterbrot tereyağlı ekmek, Butterbrotdose yani ekmek kutusu. Brotdose de diyebiliriz. Nasıl bir ekmek kutusu? Eine mit Rädern. Tekerlekli biri. Und einem kleinen Motor ve küçük motorlu bir ekmek kutusu. Das war die einzige Möglichkeit, die ganze Verpflegung zu transportieren, die Gregor brauchte, um die Schulstunden zu überstehen. Das war die einzigste veyahut die einzige Möglichkeit. Bu sadece tek olasılıktı. Möglichkeit. Tek imkanlı, tek olasılıktı. Ne için? Die ganze Verpflegung, tüm azığı, Verpflegung azığı, azık zu transportieren, taşımak için tek olasılıktı. Die Gregor brauchte, Gregor'un ihtiyacı olduğu yani o azığın ihtiyacı olduğu yani e, tek imkanıydı onu taşımak için. Ne için? Um die Schulstunden zu überstehen. O okul saatlerini, Schulstunden geçirmek için, atlatmak için. Überstehen, atlatmak. Evet, Gregor'un ekmek kutusu tekerlekli ve motorlu, yanında okula götürüyor. Eines Tages stand ein großes Ereignis vor. Eines Tages, bir gün, günlerden bir gün, stand ein großes Ereignis vor. Ereignis bir olay, hadise veyahut etkinlik. Yani bevorstehen, yani beklenen bir şey, beklenen bir etkinlik. Yani günlerden bir gün beklenen bir e, hadise veyahut etkinlik vardı. Gregors Klasse sollte eine Süßwarenfabrik besichtigen. Gregors Klasse, Gregor'un sınıfı sollte eine Süßwarenfabrik besichtigen. Bir şekerleme fabrikasını ziyaret etmek gerek etmeleri gerekiyordu. Besichtigen, ziyaret etmek. Yani bir şeyi bakarak ziyaret etmek. Gregors Magen knurrte erwartungsvoll. Gregors Magen, Gregor'un midesi knurrte, evet, gurulduyordu. Nasıl bir şekilde? Erwartungsvoll, ümitli bir şekilde, umutlu bir şekilde midesi gurulduyordu.
Vor der Führung sagte der Lehrer, wir bleiben alle zusammen. Keiner macht sich hier selbstständig. Vor der Führung, evet, o e, gezdirmeden, yani öğretmenin işte hani rehberlik yapıp gezdir, çocukları gezdirmeden önce o Führung, öğretmen diyor demişti. Dedi, ne dedi? Wir bleiben alle zusammen. Biz hepimiz beraber kalıyoruz. Keiner macht sich hier selbstständig. Kimse burada yani kendini e, bağımsızlaştırma e, bağımsızlaştırmaması gerekiyor. Yani kendi başına iş, kendi başına hareket etmemesi gerekiyor. Kimse bunu yapamaz. Aber Gregor hörte schon nicht mehr zu. Er hatte durch eine halboffene Tür etwas Wunderbares erspäht. Aber Gregor, ama Gregor hörte schon nicht mehr zu. Daha artık dinlemiyordu bile. Er hatte durch eine halboffene Tür, o yarım açık bir kapıdan etwas Wunderbares, bir harika bir şey erspäht. Erspähen, e, gözüne kestirmek. Er hatte durch eine halboffene Tür etwas Wunderbares erspäht. Evet, o yarı açık bir kapıdan gözüne harika bir şey kestirmişti. Gregor hatte einen Lagerraum gefunden, vollgestopft mit leckeren Süßigkeiten in allen nur vorstellbaren Formen und Farben. Gregor hatte einen Lagerraum gefunden. Gregor bir depo bulmuştu. Lager, Lagerraum, depo. Depo bulmuştu. Vollgestopft, yani doldurmuş, tıka basa doldurmuş, gestopft, tıka basa doldurmuş, vollgestopft. Mit leckeren neyle? Mit leckeren Süßigkeiten. Leziz şekerlemelerle, lezzetli şekerlemelerle, leckere Süßigkeiten. In allen nur vorstellbaren Formen und Farben. Tüm düşünülebilir, bilinir şekiller ve renklerde leziz şekerlemeler bulmuştu depoda. Tıka basa dolu leziz şekerlemeler bulmuştu depoda. Er musste einfach hineingehen, er konnte nichts dagegen tun. Wie ein Magnet zogen ihn die Köstlichkeiten an.
Er musste einfach hineingehen. O sadece içeri girmesi gerekiyordu. Er konnte nichts dagegen tun. Er, o hiçbir şey buna karşı yapamıyordu, karşı koyamıyordu. Er konnte nichts dagegen tun. Wie ein Magnet, mıknatıs gibi, Magnet, mıknatıs, zogen ihn die Köstlichkeiten an. Onu o lezzetler çekiyordu. Bir mıknatıs gibi çekiyordu o lezzetler. Köstlichkeiten. Als Gregor in den Raum schlüpfte, fiel die Tür hinter ihm zu. Er saß fest. Als Gregor in den Raum schlüpfte, evet, Gregor odaya girdiğinde, schlüpfen aslında hani bir yumurtadan civcivin çıkması, e, schlüpfen denir. Ama burada tabii ki e, girme manasında, yani bir şekilde sıyrılarak girme, içeri girme, bir odaya girme. Als Gregor in den Raum schlüpfte, fiel die Tür hinter ihm zu. Kapı arkasına kapanmıştı. Er saß fest. O orada sıkışmıştı, sıkışa kalmıştı veyahut işte hapsolmuştu içeride. Festsitzen, bir yerde sıkışa kalmak, e, hapsolmak. Arkasından kapı kapandı, kilitlendi. Naja, neyse, dachte er. Die anderen werden mich schon suchen. Die anderen, evet, diğerleri werden mich schon suchen. Beni e, mutlaka arayacaklar. Jetzt probiere ich erstmal alles, was es hier so gibt. Jetzt probiere ich, şimdi deneyeceğim. Neyi deneyeceğim? Erstmal alles, her şeyi, ilk olarak her şeyi bir deneyeceğim. Was es hier so gibt. Burada ne varsa şimdi, burada ne varsa her şeyi bir deneyeceğim. Yani tadına bakacağım. Schließlich muss ich durchhalten, bis man mich findet. Schließlich, neticede, muss ich durchhalten. Dayanmam gerekiyor. Durchhalten. Muss ich durchhalten. Dayanmam gerekiyor. Ne zamana kadar? Bis man mich findet. Beni bulana kadar. Bunlar beni bulana kadar dayanmam lazım. Bir şekilde. Aç aç dayanamaz ya. Evet, bütün şekerlemelerle beraber hapsoldu depoya. Als es Zeit war, nach Hause zu fahren, merkte der Klassenlehrer, dass Gregor fehlte. Als es Zeit war, zaman iken, yani zaman gelmiş iken, nach Hause zu fahren, eve gitmeye zamanı gelmişken, merkte der Klassenlehrer. Evet, sınıf öğretmeni farkına vardı. Neyin farkına vardı? Dass Gregor fehlte. Gregor eksik olduğunda, e, eksik olduğunu farkına, olduğunun farkına vardı Gregor'un. Er ging auf die Suche und es dauerte nicht lange, bis er Erfolg hatte. Er ging auf die Suche, evet, o arayışa çıkmıştı. Und es dauerte nicht lange ve uzun sürmedi.
Neye uzun sürmedi? Bis er Erfolg hatte. Yani başarı elde etmesine, yani başarılı olmasına uzun sürmedi. Gregor lag in einem riesigen leeren Lagerraum. Gregor lag, Gregor yatıyordu. Nerede? In einem riesigen, kocaman bir leeren, boş depoda. Kocaman boş bir depoda yatıyordu. Gregor lag in einem riesigen leeren Lagerraum. Er hatte es geschafft. Er hatte absolut alles aufgefressen. Er hatte es geschafft. O başarmıştı. Geschafft, başarmış. Er hatte absolut alles aufgefressen. O e, absolut tamamen her şeyi yiyip bitirmişti. Absolut alles aufgefressen. Burada aufgegessen de diyebilirdi. Çünkü fressen hayvanların <laughs> yeyiş, yiyişine derler. İnsanlarda essen, hayvanlarda fressen. Yani hayvan gibi, af buyurun, yiyip bitirmişti her şeyi. Und jetzt fühlte er sich so schlecht wie noch nie in seinem Leben. Ve şimdi o kadar hayatında daha hiçbir zaman bu kadar kötü hissetmemişti kendisini. Bu şekilde tercüme edelim. Und jetzt fühlte er sich so schlecht. O kendisini şu an şimdi çok kötü hissediyordu. Daha hayatında daha hiç bu şekilde hissetmediği kadar kötü hissediyordu. Evet, Gregor yiyip bitirdi her şeyi, yatıyor. Gregor konnte keinen einzigen Schritt mehr tun. Gregor daha hiç bir adım atamıyordu. Gregor konnte keinen einzigen Schritt mehr tun. Bir adım bile daha atamıyordu. Er musste nach Hause gekarrt werden, wo er sofort ins Bett verfrachtet wurde. Er musste nach Hause gekarrt werden. O eve e, bir yani el arabasıyla veyahut yük arabasıyla taşınması gerekiyordu. Karı el veyahut yük arabası. Yani eve o şekilde götürülmesi gerekiyordu. Wo er sofort ins Bett verfrachtet wurde. Orada hemen yatağa nakledilmesi gerekiyordu. Yani eve el yük arabasıyla götürülüp direkt yatağa nakledilmesi gerekiyordu. Er hatte fürchterliches Bauchweh. Onun korkunç bir karın ağrısı vardı. Fürchterlich, korkunç, Bauchweh, karın ağrısı. Du hast es wirklich nicht besser verdient, junger Mann.
Knurrte der Arzt streng. Und ich hoffe, du hast eine Lehre daraus gezogen. Du hast es wirklich nicht besser verdient. Sen gerçekten yani daha iyisini hak etmedin. Verdient, hak etmek. Wirklich, gerçekten nicht besser verdient. Daha iyisini hak etmedin. Junger Mann, genç adam. Knurrte der Arzt streng. Doktor yani sert bir şekilde hırlıyordu. Az önce Magenknurren dedik. Orada yani e, midesi guruldamak anlamına geliyordu. Burada da knurren e, hırlama anlamına geliyor. Burada doktor yani sert bir şekilde hırlıyordu Gregor'a. Daha yani sen bundan daha iyisini hak etmedin sen yani. Und ich hoffe ve ümit ediyorum, du hast eine Lehre daraus gezogen. Sen bundan bir ders çıkardın. Eine Lehre daraus ziehen, bundan bir ders çıkarmak. Bir ders çıkarmak. Eine Lehre daraus ziehen. Evet, burada görüyoruz o el arabası veya yük arabasını bu şekilde yatağa naklediyorlar Gregor'u. Machen Sie sich keine Sorgen, sagte der Arzt anschließend zu Gregors Mutter. Der Junge hat sich nur überfressen. Machen Sie sich keine Sorgen. Merak etmeyin. Sich keine Sorgen machen. Merak etmeyin, sagte der Arzt. Doktor dedi. Kime dedi? Anschließend bunun üzerine zu Gregors Mutter. Gregor'un annesine. Der Junge hat sich nur überfressen. Yani bu çocuk sadece çok fazla yedi. Überfressen. Yani fazla fazla yedi. Çok yedi. Bald wird er sich besser fühlen. Yakında kendisini daha iyi hissedecek. Bald wird er sich besser fühlen. Und er hat versprochen, nie mehr so gierig zu sein. Und er hat versprochen ve o söz verdi, nie mehr so gierig zu sein. Daha hiçbir zaman bu şekilde açgözlü olmayacağına söz verdi. Das beruhigt mich sehr, seufzte Gregors Mutter. Bu beni çok rahatlatıyor. Yani beni çok teselli ediyor. Beruhigen. Seufzte Gregors Mutter. Gregor'un annesi e, ofladı, of çekerek, sızlayarak bunu söyledi. Sie reichte dem Arzt die Kuchenplatte, damit er sich ein Stück Schokoladentorte nehmen konnte. O doktora o kek tepsisini uzattı, reichen, uzatmak, damit er sich ein Stück Schokoladentorte nehmen konnte. O kendisine bir parça çikolata pastası alabilmesi için kek tepsisini doktora uzattı. Sie reichte dem Arzt die, die Kuchenplatte, damit er sich ein Stück Schokoladentorte nehmen konnte.
Doch so weit kam es nicht. Ama buraya kadar gelmedi. Doch so weit kam es nicht. Buraya kadar hiç gelmedi. Onun yani çikolata pastayı alabilme alabilmeye kadar gelmedi. Ne oldu? Evet, Gregor kaptı bilene tepsiden, o tabaktan pastayı, yatakta hala devam açgözlülüğe. Evet, hikayemiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitti. Faydalı olmuştur. Yine birkaç yeni kelimeler geldi. Umarım bir sorun yoktur. Sorularınız olursa tabii ki gene yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdilik sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. En kısa zamanda yine buluşmak üzere.